He he he. Oo, babaya hücum, babaya hücum, babaya hücum. Oy oy. Babanın yavruları. Oo, yaramazlarım. Koş. Koş babaya. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Babaya bir koşun. Koş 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 koş. Babaya bir gelsinler. Babaya bir gelsinler. Oy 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 oy. Yesin oladan baba. Oy oy oy. Yerim canlarınızı yine. Haydi. <laughs> O bet şey. O bet uşak. Sen nasıl bir şeysin he? Haydi. Haydi. Bak baba. Evet. Arkadaşlar işte hayvanlarımı görüyorsunuz. Ben hayvanları beklemem. Onlar bana çobanlık yapar. Onları o şekilde eğitmişim. Yanımdan hiç ayrılmazlar. Evet, evet görüyorsun. <laughs> Oy babanın yavruları. Evet.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bugün size hem hasır yapımını, hayvancılığın nasıl yapılacağını en ekonomik şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi iyi. elli kiloluk arpayı suya koydum. Benim altı büyükbaş hayvanım var şu anda. kırka yakında kanatlım var. Bunlar kaz var, ördek var, tavuk var. Hepsinin üç günlük yiyeceği bir çuval arpadır. Bakın arkadaşlar, altı tane büyükbaş hayvanım var. kırka yakın kanatlım var. Bunlar kazlar, ördekler, tavuklar. Hepsinin üç günlük tüketeceği gıda işte gördüğün şu. Ne ediyorum? Suya koyuyorum. Sudan alıyorum. Burada kırk saat bekletiyorum. Yere yere seriyorum onu. Burada da bir gün otuz saat falan bekletiyorum. Gelin bak. Yaklaş. Evet arkadaşlar şu anda bu burada kendi hava ne kadar soğuk olsun fark etmez. Burada kendi kendini bu e, bugün iki buçuk gün olacak. Yani iki günün sonudu bu. To, e, birazdan da tavalara yerleştireceğim onu. Ve sıcak şu anda. Takriben bir otuz dereceye yakın sıcaklık kendi kendine üretiyor. Ve kendi kendine oluşuyor. bir kilo, e, elli kilo arpa şu anda yüz seksen kiloya kadar çıktı. Bugün bu, bu iyi. Bunu buradan ne ediyorum? Arkadaşlar. Bakın açıyorum. Kapatıyorum, açıyorum. Böyle yaptım. Neden? Şunlar e, içe dışa devrilmesin diye. Bak bunu koydum buraya. Buradan da kuru arpa karşılığı al beş buçuk kilo alır. on yedi kilo civarında arpayı ben ne ediyorum? Yaptığım arpayı hasılı buraya yerleştiriyorum. Örnekte görüldüğü gibi.
Güzel olsun diye ne ediyorum? Mastek çekiyorum ona, betona masa çeker gibi. beş ve altı santim, beş veya altı santim kalınlığında ne ediyorum bunu? Güzel bir şekilde böyle seriyorum arkadaşlar. Evet. Serdim. Ve boş olan raflarıma bunları ne ediyorum? Yerleştiriyorum. Şöyle çeşme suyuyla, suyun sıcaklığı, soğukluğu da önemli değil. Yeter ki ıslatın. Ee, bu arada şunu da hatırlatayım. Yerdeki arpa şeyini on beş yirmi santim kalınlığında dizdiğimiz, bakın on beş yirmi santim kalınlığında bunu diziyoruz ve örtüyoruz onu ki sıcak olsun. Da şey etmesin diye. Yani e, daha gelişimi kolay olsun. Örtmeseniz de olur, örtseniz daha iyi olur. Burada su koymamaya çalışın. otuz kırk saat burada duracak ama su koymamaya çalışın buna. Suyu nerede? Rafa dizdikten sonra beş altı santim kalınlığında burada verin. Şimdi burada ne ediyoruz? Önemli bilgi arkadaşlar. Şimdi bunu topladım. Evet, yine küçücük mes-, hacmini küçülttüm. Bir dahaki sefere lazım olacak diye şuraya yerleştiriyorum. Evet, masamı da ne ettim? Buradan kaldırdım. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Bir hayvan bir günde yirmi dört saatte üç kilo arpa tüketir. Yani kuru arpanın karşılığını tüketir. Bir onu kuru olarak vermiyoruz. otuz saat suda bekletiyoruz. otuz saat yerde bekletiyoruz. Ve bir iki günde ne zaman ki sıramıza gelirse burada bekletiyoruz ve yemimizi hazırlıyoruz. Şu anda ne demiştik? Bizim bu tavalarda bu e, dördüncü günlük. Dört gün fark etmiyor. Tavalarda bizim yemimiz var. Yemimizi ben şimdi altı tane hayvanıma yem hazırlıyorum. Bu ne demiştik? Beş buçuk kilo. Altı kiloya yakın. dokuz kilo bir yem versem dokuz kilo ne eder? Şunun da yarısını koysak, bakın arkadaşlar, arpa aslında şunun da yarısını koysam, iyi dinleyin bu arkadaşlar, yapın ve bu başka türlü kalkınamayız biz. Hayvancılık bitti ülkede. Evet, ben burada şu anda dokuz kilo kuru arpanın karşılığını koydum. beş günmüş, dört, üç hiç fark etmez. onuncu gün oldu, o da fark etmez. Arkadaşlar bu on beş kilo falan oldu. Dibi şu anda protein bölümü eridi, bitti. Bizim bu otlarla işimiz yok. İşimiz toprağın altındaki kısmıyla. Yani bu şu anda toprağın altındaki kısmını ben suda yerle yetiştiriyorum.
Toprağın üstü yüzde on beş, yüzde yirmi verim verir. Asıl şey yüzde seksenlik bölümü, yetmiş beş ile yüzde seksen beş arasındaki bölüm toprağın altındaki kök kısmıdır. Biz hayvanlara bunu yedirirsek hayvanlarımızı beslerik. Eğer biz toprağımıza otunu vermeye kalksak yüzde on beş, yüzde yirmi verim alırız e, e, ürettiğimiz gıdalardan. Her zaman yüzde seksen kaybımız vardır. Ama biz hasıl olarak bunu hayvanımıza verirsek yüzde seksen bu, yüzde yirmi de biraz e, kökleşmiş, otları olmuş görüyorsunuz. Biraz da ot olur sonra. Yüzde yüz yem veririz hayvanlarımıza. Yüzde yüz yem dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse hayvanına veremez. Böyle bir şansı yoktur. Hasıl yapmadığı sürece. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yüzde seksen toprağın altında şu kök kısmıdır. Yüzde yirmisi de büyüyen şu ot kısımlarıdır. Biz bunu hayvanımıza verirsek yüzde yüz hayvanımızı beslemiş oluruz. Bundan daha kaliteli bir yem bulamazsınız. Uğraşmayın boşuna arkadaşlar. Yem bu. Bakın altı tane hayvanımın şu anda yemeği bu. dokuz kilo, on kilo. Ben hamallık yapmanın anlamı yok. Bu şu anda başka yirmi kilo gelir. Birazdan da yem hazırlayacağız. Hep beraber göreceğiz. Tamam. Evet. Arkadaşlar hayvanıma, hayvanlarıma gördüm. Altı tane hayvanıma şu anda bu yemi hazırlıyorum. Bundan yüzde şimdi dört günlük olduğu için hayvanların bunun yüzde doksanını tüketecek. Önlü yüzde onluk bölümü dişki olarak dışarı çıkacak. O da onu oradan alıp bahçeye bir yere seriyorum ve tavuklarım, ördeklerim o yüzde onluk bölümü de orada tüketiyor. Yüzde yüz tüketim sağlıyor. Evet, başlıyoruz. Bakın şu çuval yirmi sekiz kilodur. yirmi sekiz kilo çuvalı boşaltıyorum. Yarısını. Sabah, yarısını akşam. Yani evet gördünüz. Burada on iki on üç kilo, hatta on dört kilo olmayabilir. on üç kilo civarında saman koydum. Şey saman. Bir de arkadaşlar hayvanların başına e, bir çorba kaşığı gelecek şekilde bir günde bir defa mermer tozu. Bu kalsiyumu güçlensin diye. Yani kemikleri güçlensin diye. Ve bir hayvan başı da bir çorba kaşığı gelecek şekilde yine tuz. Bu mercimek büyüklüğünde tuzu tercih ederseniz iyi olur. Yine bir hayvanda Hayvan başı beş yüz gram yani yarım kilo gelecek şekilde de kepek. Mutlaka verin. Hayvanın sağlığı açısından çok önemlidir. Ne diyor bunu? O geriden şöyle. Hadi. Altı tane hayvanımın yemeğini hazırlayışı on beş dakika alıyor arkadaşlar. on beş dakikada günlük o arpa yemeğini hazırlayışını alıyor. Çek. Evet, hayvanlarımın nasıl yemek yediğini, nasıl severek yediğini görün.